Bu arada iPhone 12 Pro'yu ben kendi paramla aldım. Haberiniz olsun. Bazı arkadaşlara söyleyeyim. Kendi paramla. Bu ay içerisinde, yani bu yıl içerisinde bir de şu anda kullandığım telefon var.
Arkadaşlar bir tane <laughs> Yerber etiketi de 100 milyon olmuş. Sizi geçen günlerde tebrik edecektim. Olan olaylardan dolayı sizi tebrik edemedim. Tebrik ediyorum. Bu kadar. Tamam.